Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta nasıl kendi hesabınıza geri dönersiniz onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar yapmanız gereken, bu videoyu çok kısa yapmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadarıyla. Burada size üç tane şeyden bahsedeceğim. Birincisi hesabınıza nasıl dönersiniz, hesabınızı nasıl kaydedersiniz, hesaplarınızı nasıl Gmail'inize alırsınız, onları göstereceğim. İlk önce arkadaşlar yapmanız gereken e, hesabınıza dönmeniz için buraya giriyorsunuz. Buradan basıyorsunuz. Bunlar benim kendi hesaplarım bir de. Çaldığım falan yok içinde. Buradan buraya giriyorsunuz. Ah, size eğer ki hiçbir hesabınız yoksa direkt bu ekran çıkacak. Buradan kay şey eğer ki kendi hesabınız varsa buradan girebilirsiniz. Buraya Gmail'inizi yazıyorsunuz. Gmail'ini yazdıktan sonra şu tam şuraya. Gmail'inizi yazdıktan sonra tam şuraya altı haneli bir tane e, size e, şifre gelecek. Şifreyi yazdığınızda da direkt kendi hesabınız eğer ki kaybettiyseniz, ama kayıt olması gerçekten çok lazım. Eğer kayıt değilse, yani kayıtlı değilse güzel hesabınız, o zaman maalesef buradan giriş yapamazsınız. Eğer kayıtlıysa dediğim gibi tam buraya Gmail'inizi yazın. Yani e-posta şifrenizi. Ondan sonra altı haneli şeyinizi bekleyin. Geldikten sonra onu da oraya yazın. Direkt hesabınıza düşersiniz. Neden göstertemiyorum bir de? Ee, benim Gmail'lerim şey olabiliyor bazen. Fail olabiliyor. Yani görünebiliyor. Onun için göster göstertemiyorum şu anlık. Şimdi diğer şeyimiz de, bunlar hepsi benim. Ee, diğeri de buradan hesabınızı kaydetmek. Yani bu hesabı ben kayıt edemiyorum. Çünkü Gmail'im yok. Yenisini de açmak şu anda uğraşamıyorum. Onun için e, şuradaki mavi. Şuradan göstereyim. Şuradaki mavi ile maviye basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz tam şuraya. Ondan sonra arkadaşlar tam burada dediğim gibi e-posta şifrenizi iki kez giriyorsunuz. Hiçbir şey değiştirmiyorsunuz. Sadece e-postanızı giriyorsunuz. İki kez girdikten sonra eğer ki e, şüphelenirseniz ya da yanlış yazdım falan dersiniz, buradan da görünebiliyor. Buradan tam şuraya basarak şuraya basıyorsunuz girdikten sonra. Ondan sonra yine altı haneli bir şifre gönderiyor. Şifreyi yazıyorsunuz ve hesabınız kaydoluyor. Diyelim ki arkadaşlar hesaplarınızı kendi üzerinize geçirmeniz gerekiyor. Bunun için arkadaşlar e-posta şifreleriniz çok olmalı. Ve bunların üzerine eğer ki Brawl Stars hesabı varsa kayıtlamayı unutmayın. Buradan direkt değiştire basıyorum. Burada kendi ana hesabım. Bir de benim e, kitlem e, bana Albay Raf'ın çıktığını bilmiyor. Eğer izlerlerse de görürler. Şimdi arkadaşlar bu hesap bir de bok gibi. Kendi hesabım diye demiyorum ha. Bir tane efsanesi yok içinde bak. Hemen şöyle bir iki göstereyim.
Deneme yapıyor, yapmayacağım ben, vazgeçtim. Ondan sonra arkadaşlar e, yapmanız gereken e, eğer ki bu hesabınızdan birkaç tane daha hesap açarsanız bu hesaptan aynı hesaba dediğim şu yollarla zaten direkt bakın. Direkt şunun köşesinde tam bunun ucunda altında değiştir, böyle iki tane değiştirme e, oku var. Oraya basıyorsunuz. Diğer hesaplara giriş yapıyorsunuz. Ne oynuyorsun lan?
P U B G.
Ha. Ondan sonra diyelim ki bu hesaptan çıkmak istiyorsunuz. Hepsi aynı. Mesela T R Kral. Görüyorsunuz. Buna da Squeaks çıkmış. Güzel.
Sen çıkarttın değil mi?
Yok lan. Evet her
He, çekiliş yaptın.
karanlık.
He.
Ondan sonra arkadaşlar bunlara girdikten sonra yapmanız gereken tek şey buradan o alttaki değiştir butonu kesin gelir. Buraya basıp ana, ana hesabınız, yani ilk hesabınız e, kupası yüksekse en üstte oluyor. Sonradan girdiklerinizde alta doğru gidiyor. Yani kupayla alakası yok. Bu benim ilk hesabımda en üstte. Onun altında bak yedi bin var. yedi bin üç yüz.
on dört.
Bu çok gıcıma gitti. Ben bunu bir tamamlayayım. O hesaptaymışım zaten. Buradan girip eğer ki inanmayanınız varsa e, kimden oynayayım? E, Lou'yu direkt zaten ben oynamayı bildiğim için. Buradan tek kişiliğe gireyim. Sizle birlikte bir de kardeşim Toretto izliyor. Hızlı ve öfkeli yani.
Züftü'yü sevdiğim için.
Evet, çok sever. Yani arkadaşlar yapmanız gereken tek şey bu. Başka hiçbir şey yapmanıza hiçbir şey ge- gerek yok.
Üf kafadan.
Benim dediklerimi yapın, oluyor. Direkt oluyor hem de. Yani ben hesaplarımı eğer ki arkadaşlar Gmail'ini değiştirdiğiniz bir hesap varsa o görünmüyor. Mesela benim kardeşimin var öyle bir hesabı. İçinde Crow var. Ama maalesef Gmail değişik olduğu için kaydedilmiyor. Sıçtım ağzına.
Çalındı bir de yirmi bir yapmışlar.
O bana da kaymaz değil mi? Kaymadı. Dur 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 geldim geldim geldim.
Tanrı aşkına saçmalamayı keser misiniz lütfen?
Aa, yapma yapma yapma. Kurban olam. Gel şuraya işte, ne uğraştırıyorsun beni. Dur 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 dur. Güzel. Çok hızlı birinci oldum ha. Evet arkadaşlar, e, bu videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Eğer ki Brawl Stars'ta bilmediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Ben de size söyleyeyim. Benim de bilmediğim çok şey var. Ama işte yavaş yavaş öğreniyoruz.